Birlikte Hayri Uzayda'yı oynayacağız.
Uzaya gitmek için sabırsızlanıyorum. Sen de benim gibi sabırsızlanıyorsan hadi şu düğmeye bas da uzayı ve gök cisimlerini keşfedeceğimiz çok eğlenceli uzay macerası oyunumuza başlayalım.
Hayri'yi dinleyelim. Basalım. Basalım arkadaşlar. Başlayalım. Bakalım arkadaşlar, başlayalım. Nasıl bir oyunmuş?
Hadi şimdi uzay aracını geliştir.
Ee, arkadaşlar ben önceden geliştirmiştim aslında. Ama en baştan başlatmış bizi. Benim elmasım falan vardı. Evet arkadaşlar. Şimdi ben böyle işte arkadaşlar ben böyle geliştirdim.
Ateş.
Dumanım vardı benim. Bu bana altmış liraya. Gelin arkadaşlar biz de. Bunu yapacağım. Durun. Ay arkadaşlar ne yaptık? Hayri'nin konuş Aman Hayri'nin konuşmasını dinlemeyelim.
Merhaba arkadaş.
Çok uzun bir sürede konuşuyor arkadaşlar.
Hadi şimdi uzay aracını geliştir. Ne mi yapar?
Roket.
Uzay aracımızı fırlat. Bu da uzay aracı yakıtının deposu.
Bu. Depo.
Uzayın tamamını görmek için depoyu geliştirmelisin.
Ve son. Duman. Dumanı istiyorum. Bu kaç lira? elli beş. Hepsi çok pahalı arkadaşlar. Neyse. Ama biz de sürekli yanlışlıkla oraya basıp duruyoruz. E biz şimdi görüntülerinde duman.
Hadi şimdi uzay aracını geliştir.
Roket.
Ateşleme tüpü ne mi yapar? Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli.
Neyse arkadaşlar biz şimdi benim önceden ben böyle geliştirdim, size de güzel gözüküyor.
Üç, iki, bir, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz.
Fırlatıyoruz. Of. Bibi bıj. Teknoloji arkadaşlar ne oynuyoruz biz? Hayri uzayda.
Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız.
Hayri uzayda da bildiğiniz gibi arkadaşlar dijital tayfa var.
Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş.
Dijital tayfa bizim adımız. Ama ye, e, di, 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 dijital tayfa bunu gerektiriyor yeni dünya. O şarkıyı da dinlemeyi unutmayın. Ben dinledim mi ayılamıyorum da bayılamıyorum da.
Dikkat et, çarpma.
Dikkat et çarpma haydi. Ay arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar siz beni bu uydulardan korur musunuz? Korursanız abone olun. Bir de videoyu beğenin. Bir de zil işaretini tıklayın. Çok şey istemiyorum sizden.
Aman.
Hiç şey istemiyorum. Hiç şey. Sadece beğen yapın. Sadece onlar bana yeter. Bip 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 bip. Süper olmayın. Gelin arkadaşlar. Ee, en baştan On elmasımız vardı.
Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız.
Ben bunu kırka çıkarmak lazım. otuz. Eğer zamanımız kalırsa arkadaşlar.
Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar diyecekti o da.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Tamam. Tamam hayır.
Dikkat et, çarpma.
Aa, bizi en baştan başlatmış. Bizim arabamızı ne kadar çirkin yapmış. Bakın ben nasıl iyileştirdim onu da size göstereyim birazdan. Şuraları bir yirmi yaparsak ben size göstereceğim. Eğer elması bu, bu videoda elli kırka çıkarırsak arkadaşlar beş yüz beğeni bekliyorum yani. En az beş yüz beğeni bekliyorum bu videoya arkadaşlar.
Aman!
Bakın ben burada bunu kullanmayı çok öğrendim. Bakın ben zaten bu benim ikinci oynayışım. Öbüründe biraz deneme yaptım arkadaşlar sizin için de. Arkadaşlar değerli taşları toplamaya çalışıyoruz ama onlar bizden hızlı bakılırsa. Çünkü depomuzu falan hiçbir şeyimizi almadık. Öyle o kadar hızlıydım ki her şeye yetişiyordum.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bizim arabamızı ben...
Merhaba arkadaş.
Hayri de sürekli konuşmak istiyor ya.
Hadi şimdi uzay aracını geliştir.
Bakın arkadaşlar benim uzayım böyleydi. Ben önce herkese kendiminkini nasıl bir şey olduğunu göstereyim.
Ateşleme tüpü ne mi yapar? Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli.
Bu yoktu arkadaşlar. O
Bu da uzay aracı yakıtının deposu. Uzayın tamamını görmek için depoyu geliştirmelisin.
bu ikisi yoktu. Bunlar yok. Bakın şimdi arkadaşlar. Bizim drone'umuza bakalım. kırk beş, yirmi bir, biz bunu alamayız. Vazgeçelim. Gövdeye bakalım. Bu kaç liraymış? kırk. kırka alabiliriz bakın. kırka alırsak bu yeni gövdeyi alırız. Vazgeçelim. Dumana bakalım. Ay, elli beşe ulaşırsa. Ya pembe duman için neden elli beş tane ulaşalım?
Ateşleme tüpü ne mi yapar?
Ne yapar?
Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli.
altmış. Bunda çok şey istiyor bizden.
Bu da uzay aracı yakıtının deposu.
Depomuza bakalım. Bunda bakın.
Uzayın tamamını görmek için depoyu geliştirmelisin.
kırk. kırk beş sizce bugün yeni bir şey alalım.
Merhaba arkadaş, uzaya gitmek...
Bir sus be Hayri.
Hadi şimdi uzay aracını geliştir.
Dur. Gövdemize bakalım. Bu, bu kırk lira. Gelin arkadaşlar bu kırk liraya alalım biz. Alalım.
Merhaba arkadaş.
Alalım. Eminim ki çok güzel olacak.
Hadi şimdi uzay aracı...
Hadi gidelim. Uzay aracımız gelişsin.
Üç, iki, bir, fırlat! Yersin, işte gidiyoruz.
Sallanıyor. Bunu gerektiriyor yeni dünya. Dijital tayfa izledik. Dijital tayfa oynuyoruz. Havalara bak. Süper olmadı mı ya? Konuşmam süper olmadı.
Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız.
Tamam.
Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş.
Tamam Hayricik. Ya çok tatlı da Hayricik değil mi? Ben bayılıyorum Hayricik'e. Sürekli acıkıyor. Aynı ben gibi. Ben de sürekli acıkırım biliyor musun?
Arkadaşlar. Evet, kolumuza geri dönünce bum yirmi dört. Hadi kırk yapabilir miyiz arkadaşlar sizce?
Dikkat et, çarpma.
yirmi tane daha kazanalım. Evet, hadi kırk yapalım. Bu videoda eğer zamanımız kalırsa burayı kırk yapalım mı be arkadaşlar? Hadi be, burayı kırk yapalım. Biz burayı kırk yaparız arkadaşlar. Olmadı bir sonraki serimiz olacak. Bunu yaparız orada. Deneyeceğiz. Artık kırk orada, burada olmadı, orada oldu. Biz bu şekilde bunun...
Aman!
Ay aman hakikaten ayrıca aman. Arkadaşlar sizinle sohbete daldım. Oyunu unuttum. Orada ben çok heyecanlandım, bağırırım. Tamam gitti. Arkadaşlar hadi zaman varken iki, bu oyunu oynayabildiğimiz kadar daha oynayalım.
Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş.
Oynayalım bakalım arkadaşlar. Zamanımız bitmek üzere.
Dikkat et, çarpma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Dur arkadaşlar. Hayri de bize ders veriyor herhalde, biliyoruz ne yapacağımızı, Allah Allah. Bir dahakine artık geliştiririz. Evet arkadaşlar, şu elması da toplarsak bu video da burada bitecek. Hadi arkadaşlar, sizinle bir elmas topladıktan daha sonra bitirmeye var mısınız? Kapatıyoruz videoyu. üç. Ama oyunu da bırakamıyorum. üç, iki, bir.
Aman!
Görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz. Ben oynamaya karar verdim. Veda etsem de hadi bunu kırk yapalım, bir tane alalım. Sizinle biraz daha oynamak istiyorum ben arkadaşlar.
Bu cihazlar, bu, bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız.
Hmm, biliyoruz abicim.
Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş.
Hadi arkadaşlar, kendimize yeni bir gövde alana kadar çalışalım burada da. Orada da bırakalım. Ayrıca bu oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten ben evin içinde de oynuyorum. Süper bir oyun. Hadi kırkımıza ulaşalım. Tamam mı arkadaşlar? Gövdemizi güzel yapalım. kırkımıza ulaştık. Hadi kırk bire ulaşalım. Belki ondan sonra kırk beş kırk altı çıkmasın karşımıza. <laughs> Hadi. Of, o elmasın peşine düştük, Allah Allah.
Aman! Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Aman işte. Arkadaşlar durduralım biz oyunumuzu. Ana menüye gidelim.
Merhaba arkadaş.
Bakalım bakalım arkadaşlarım.
Hadi şimdi uzay aracını geliştir.
Hadi gövdemizi aldık be arkadaşlar. Nasıl oldu? Oo, süper oldu. Arkadaşlar süper oldu ya, değil mi? Arkadaşlar süper olmadı mı sizce de? Bence süper oldu. Bence süper. Sizce? Bence süper. Hadi burada da bitirelim videomuzu. Hadi görüşürüz arkadaşlar.